FNAF oynuyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Lütfen abone olun. Yani bir de umarım kanal yayılır. Amin. Başlıyorum birinci geceden. Allah'a ekber yani. Ben FNAF'tan korkan bir insanım. Ama FNAF 1'den değil. FNAF 2, 3 veya da 4. 4 bence epey korkunç. Aa, dur bir saniye bir şey deneyeceğim. Sabaha kadar bunu yapabilirim ama yapmak istemiyorum. Evet. Burada FNAF'ta nadir olan şeyler var. Mesela buradaki Freddy değişebilir. Burada bir şey olabilir. Şuradaki robotlar yerine başka şeyler gelebilir. Burada Fox hemen çıkabilir birinci gece. Ha. Yay. Bu bizim robotlar tutacağım. Şu lanet olsun. Klimayı kapatamıyor muyuz? Fan. Fanı. Chica'yla aman. Bonnie ile Foxy'yi elleyemiyorum. Ama Freddy'yi elleyince bip diye ses geliyor burnuma. Ama resmin peluştan gelmiyor. Acaba bu peluşla hareket eder mi? Ki yani. Bu adam geceye kadar konuşur. Klasik FNAF. Klasik. Ya şu fanı kapatmak istiyorum. Boşuna elektrik harcıyor. Pişeceğime ölürüm daha iyi. Aman öleceğime pişerim daha iyidir burada. Bir.
Bir ses var. Olamaz değil mi? Foxy birinci geceden saldıramaz herhalde. Bize saldırabilir mi? Foxy yok. O zaman bu full açık olurdu. Foxy saldırınca, çıkınca, koşunca falan bu açık oluyor. Oo. Burada o robotların hiç bakma ihtimali çok yüksek değil. Geri gel lütfen. Korkuyorum. Ay. 1, 2. Bir şey değişmedi ama garip bir ses geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, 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 bismillah. O blam dam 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 diye ses nereden geliyor? Ya ilk oynayışımın da değildi. Arkadaşlar bir saniye. Bu kadar oluyor.
Kaç numara? Bir numara büyük olsun. Güzel değil mi bu modeli?
Olmuyor.
Bir numara büyük alacağız.
Bir iki büyük model al. Ben kapıyı da kapat.
Şu orada şimdi.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah. Şu an kulaklıkla oynuyorum. O yüzden kulağım zarım patlama. Bismillahirrahmanirrahim. Chica hareket etmiş. İlk gece 3. 4. saatlerde buna hareket ediyor unuttum. Durun. Chica varken nadir bir şey olmuş mu? Hareket etme. Bonnie nerede demişken? Bonnie yok. Seçtik. Bonnie yok.
Mesela Bonnie nerede? Oğlum korkuyor. Bonnie? Bonnie burada. Bonnie şimdilik alakalar etmez. İkisini şimdilik kapatsam. Chica'yla Bonnie. Durun. O zaman kapıları açalım bari. Oh! Bonnie nadir bir şey. Durun. Nadir bir şey. Nadir bir şey oldu. Bu nadir bir şey burada bilmeyen için. O. Bonnie, Bonnie'ciğim, canım Bonnie'm. Neredesin? Orada buradasın ama. Bonnie nerede? Bonnie. Bonnie. Oğlum dur. Kapının önünde ama. Yo. Nerede? Korkuyor. Tamam, Bonnie şu an kapının önünde. Boku yedik. Dur, 15 oldu. 15 oldu ve şarj çok az. Bonnie şu an sıkıntı. Chica yerinde yok. Chica tamam burada. Uzak. Baya uzak. Ama Bonnie. Bonnie şu an en sıkı. Tık tık diye sesler. Bonnie'cim Allah rızası için dur. Hadi 6 ol. 6 6 6 6 6. 6 olur musun? Bir zahmet canım. Ya Bonnie dibime geldi. 6 ol. Korkuyorum. Şu an korktum.
Yes! Yes, yes, yes. Yay! Ah, korkudan ölüyordum. Acaba ikinci gün oynasam mı? Oynayayım mı oynamayayım mı? Oynamasam iyi olur. Çünkü ben korkacağım yine. Bu videodan bu kadar. Yarın yeni video gelir. FNAF'la ilgili. Hadi görüşürüz.